Weber. Max Weber 1864-1920. Alman iktisatçısı, sosyoloğu ve filozofu. Fazla bilgi için bakız, Cemil Meriç, Ümran'dan Uygarlığa Çağdaş Uygarlık Düzeyi, sayfa 18 VD ile Politika ve İlim, sayfa 217 VD. Wittfogel. Karl Wittfogel, 1896, Alman yazarı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda komünizmden ilham alan birçok oyunlar kaleme aldı. 1922'den itibaren genel sosyoloji ve tarih eserleri ama daha çok Çin'in iktisadi tarihi üzerindeki araştırmalarıyla tanındı. Üçüncü Enternasyonel hesabına, Uzak Doğu sorunlarına eğilen Wittfogel'in tezleri 1931'den sonra Moskova tarafından mahkum edilir. Naziler iktidara geçince Wittfogel temerküz kamplarını boylar. Sonra Çin'de uzun bir inceleme seyahati 1935-1937. 1937'de ABD'ye yerleşir. 1939'da Çin Tarihi Araştırmaları Direktörü. 1947'de Washington Üniversitesi'nde Çin Tarihi Profesörü. O zamandan bu yana Amerikan entelektüel çevrelerinde anti-komünist akımının başta gelen temsilcilerinden. En tanınmış kitabı Oriental Despotism: A Comparative Study at Total Power, 1957, Yale University Press. Fransızca tercümesi 1964, Anne Marchand. Yajnavalkya. Upanishadlarda adı sık geçen bir filozof. 7 Askı. Muallakat-ı Seba. Cahiliye devri Arap edebiyatında Kabe duvarına asılan 7 ünlü kasidenin hepsine birden verilen ad. Yehova. Kitab-ı Mukaddes'te Tanrı. Başlangıçta Yaho veya Yahu şeklinde telaffuz edilir ve O'dur manasına gelirdi. Babil sürgününden beri bu ad ağza alınmaz oldu. Hahamlar Kitab-ı Mukaddes'i okurken bunun yerine Tanrı'nın başka bir adını veya Adonai kelimesini kullanmaya başladılar. Yezdan. Zerdüştilerde hayır ilahı. Zafername. Ziya Paşa'nın meşhur hicviyesi. Zeki Velidi Togan. 1990-1970. Tarihçi. Başkırdistan Devlet Başkanlığı yapmış. İstanbul Üniversitesi Tarih Profesörü. Zentçe. İran'ın en eski dillerinden biri. Zerdüşt'ün kitabı Avrupa'da Anquetil Duperron'dan beri yanlış olarak Zent Avesta diye bilinir. Eserin adı Sade Avesta'dır. Zent yorum demektir.
Zillullah fil Alem, Allah'ın yeryüzünde gölgesi. Ziya Paşa, 1825-1880. Mısırlı bir ikbalperestin kalemşörlüğünü, Devlet-i Aliye'nin Kıbrıs mutasarrıflığına tercih eden paşa, küçük kinlerin harekete geçirdiği büyük bir zekadır. Ali Paşa'yı insafsızca hicveder. Vatana döndükten sonra ölen sadrazamın mezarına gidip gözyaşları içinde bağışlanmasını dilemeye kadar dürüsttür. Zweig, 1881-1942, Avusturyalı yazar. Zweig romancıdır ama en güzel eserleri denemeleri. Üç Usta, Balzac, Dickens, Dostoyevski, 1920. Hölderlin, Kleist, Nietzsche, 1925, nihayet Balzac, 1946. Nazizme düşmandı. 1934'te sürüldü. İngiltere, sonra Brezilya. Avrupa'nın Hitler'e köle olduğunu görerek ümitsizliğe kapıldı, karısıyla birlikte intihar etti.
Bu ülkeyle ilgili basında çıkan yazılardan seçmeler. Cemil Meriç ve bu ülke. Bu ülke 150 yıldan beri bir Saralılar kafilesi halinde kendi kültür ve medeniyetlerinden kopup batıya sığınan Tanzimat ve Cumhuriyet devrimi aydınlarının hazin macerasıdır. Bu kitap 150 yıl sonra da olsa Türk düşüncesinin haysiyetini kurtarmıştır. Bu ülke harikulade bir üslup, temiz ve sağlam Türkçesiyle Türk nesrinde Cumhuriyet devrinin bir şaheseri olarak örülmeye değer bir eser. Türk düşünce tarihi ise bu kitapla bir haysiyet mücadelesi vermiştir. Ömer Öztürkmen, Orta Doğu, 17 Mayıs 1974. Bu ülkeden bu ülkeye. Bu ülkenin, yani bizim ülkemizin trajedisini hem de komedisini anlatan zevkle okunacak bir eser. Haluk İmamoğlu, Yeni Asya, 7-2-1977. Bu ülke. Cemil Meriç'in bu ülkesi. Asırları kucaklayan bir tecessüs. Nesir ve nazım, üslupta sermedi bir vuslat içinde billurlaşıyor. Bir medeniyetin, baştan başa haysiyet olan bir medeniyetin, çakal sürülerine karşı müdafası. Düşünmek ve okumak isteyen insan, karşısındaki fikirleri ince elemeli, önce hayalhanesinde dolaştırmalı, sonra akıl terazisinde tartmalı. Altın çıkanları al ve sakla. Eğer içinde bakır varsa, yazar bunları memnuniyetle kabul edecektir. Çünkü o düşünen adam. Düşünen, yani hakikati arayan. Muhsin Demirci, Yeni Asya, 4-2-1978. Bu ülke. Şiirle öfkeyi, tefekkürle heyecanı birleştiren edebi, fikri içtimai bir eserin adıdır bu ülke. Profesör Kaya Bilgegir'in bir sohbette, elimde olsa mekteplerde kıraat kitabı diye okuturdum dediği bu eser, yazarın diğer eserlerine kaynak teşkil ediyor.
Yeni nesil, geçmiş nesillerin hatalarına düşmemek, günahlarına bulaşmamak için ışık tutan bu ülkeyi okumalıdır. Son 10 yılda Cemil Meriç gittikçe artan bir güçle ananevi Osmanlı değerlerinin müdafasını yapmaktadır. Batı medeniyetine karşı bir savaş ilanı. Denemeler kısa, veciz. En uzunu 1500 kelimeyi aşmıyor. Birçokları 12 kelimeyle 100 kelime arasında. Üslup çarpıcı ve diri. Tam bir polemikçi üslubu. Öncüller de yargılarda kesin. Yazar en amansız hücumlarını da 19. asırdan bu yana hükümette ve kültürde egemen güç olan Türk batıcılara saklamış. Batı medeniyetine bu kadar şiddetle saldıran başka bir büyük Türk yazarı hatırlamıyoruz. İslami Hareket, 1 Mayıs 1978. Bu ülkenin batıya olduğu şüphe götürmeyen bir gerçek. Ama Meriç, Türkiye'nin siyaset ve kültür hayatına nasıl bir yön verebileceğini veya verilmesi gerektiğini açıkça söylemiyor. Ne var ki, kitaptan çıkardığımız anlam şu: siyaset ve kültür hayatı Osmanlı'nın ahlak değerlerine dayanacak, Batı'nın düşünce ve ideolojilerine yer vermeyecektir. Bu ülke üzerine Talat Sait Halman, World Literature Today ve Yeni Devir 7-7-1978. Çağımızın büyük mütefekkiri Cemil Meriç Bey üstadımızın birbirinden nefis eserlerinin tekrar tekrar basılmış olması, fikir hayatımız için övünçle karşılanacak bir gelişmeyi gösteriyor. Elimizde üstadın Bu Ülke adlı eserinin 4. baskısı bulunuyor. Bu kadar kısa bir sürede ve bu kadar zor bir eserin Türkiye gibi adamın bol, okuyucunun kıt olduğu bir ülkede ve aşağı yukarı her yıl bir baskı yapmış olması oldukça önemli bir basın olayıdır. Bazen öyle eserler vardır ki, onları her Türk aydınını adeta zorla okutmak mecburiyeti konulmalıdır. Sayın Üstadımızın eserleri de bu bakımdan en baş sırayı alabilecek kıvamda eserlerden meydana gelmektedir. Ancak bir cümleyi belli bir saatte yazdığını tahmin ettiğimiz Cemil Meriç Bey'in eserinden de o nispette faydalanmak için yine her cümlenin üzerinde derin derin düşünerek o cümlenin manasını yeniden keşfetmeye ve anlamaya çalışarak okumak lazımdır. Bazen bir sayfa yazı, hatta bir cümle, bir adamın hayatının akışını değiştirir. Üstadımızın son yayınlanan 4 büyük eseri de bu kabil eserlerdendir.
Kitapları dolduran senin kafan, senin gönlün. Bu ülke, yazarının gelecek kitaplarının çekirdeği. Yarın ölecekmiş gibi soluk soluğa yazılmış, lakonik hatta şifreli bir mektup. Bir ders kitabı kadar net, bir günce kadar gizemli. Geçenlerde bir dostuma bu ülkeyi gösterdim. Yayın evinin adını Ötüken görünce kapağını bile açmadı. Nedir bu kadar korkutan? Ben demokrat olma çabası içindeyim diyordu kapağı açmayan.
Fırtınasının önüne kattı, savurdu, tartakladı, tahrik etti, meydan okudu Meriç. Arkandan geleceksen kiminle yola çıktığını bil, diyor. Ama yol dikenlidir, ama hazırlıksızsın, ama alışageldiğin sistematiği yok yazıların. Yazar, düşüncesini yardım olsun diye sunmaz. Bir mükafattır bu. Layık mısınız, değil misiniz? Anlamak ister diyorsun. Sözde kibrini kanaviçe yaslıyor. Üşenmeden sıraladığı referanslar yaslıyor. Dipnotları kendisine saklayıp fetva vermek de vardı. Bundan dolayıdır ki kitabından, ışığından yani senden korkmuyorum. İnsanları sevmesen yazmazdın. Neden itiraf etmiyorsun 191. sayfanın Tagore'un kendin olduğunu? Düşüncenin her korkudan azad olduğu bir ülke. Bir ülke ki insanları dimdik. Dünya duvarlarla bölünmemiş. Kelimeler gönlün derinliklerinden fışkırır. Emek kemale uzatır kollarını. Aklın ırmağı alışkanlıkların karanlık çölünde kuruyup gitmemiş. Ne olurdu Tanrım, benim yurdum da böyle bir ülke olsa. Alev Alatlı, Türk Edebiyatı, Nisan 1984. Derleyen Mahmut Ali Meriç.
Son. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sonraki serimiz hakkında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki kitap serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.